Selam millet. Görüyorum ki bu kıyafet vloglarını çok sevdiniz. İlk defa bu sefer bir tane aksesuar aldım. Birlikte deneyelim mi? Umarım güzel olur. Şimdi şöyle birazcık indiriyorum kamerayı. Yani şu anki kemerim evet bu. Şimdi bunu çıkartalım. Ve yerine aldığım kemeri takalım. Umarım iyi olur. Evet, açıyoruz. Aslında bu tarz şeyler bana biraz varoş geliyor vallahi. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Ben daha sade şeyleri seviyorum ama e, bu markada doğru düzgün kemer de yok. Ve herkes çok beğendiğini yazmış. Bakalım. Şöyle bir kemer. Yılan. <laughs> Bunu demek istemezdim ama. Bakalım geçirelim. Bu bana olacak mı en başta? Aa, oldu. Kaç beden? Bakalım tam bedenimi. Evet, small istemişim. Çünkü yorumlarda şöyle şeyler okudum. İşte tam bedeninizi almayın, çok küçük geliyor. İşte ben otuz altı bedenim diyelim. Ee, çocuk şeyi gibi bu falan gibi yorumlar olmuştu. Ben de otuz altı bedenim. Hem de benim otuz altı bedenim biraz otuz sekize kayandan ama görüyoruz ki bayağı tam beden. Deniyorum. Şuradan bağlayalım. Varoş mu görelim. Nereye sokacağız bunu? Kaybedelim şunu. Evet, aa, hiç de fena olmadı. Yalnız ben bunu kullanırım. Gerçekten fena olmadı. Ne dersiniz? Şöyle biraz daha indireyim mi? Biraz daha indireyim mi? Geriye gittim. Yani şöyle o kadar da bunu içine <laughs> şunu içine saklamak için böyle yaptım. Bence gerçekten bak dokusunu da göstereyim size. Şaşırttı beni. Öyle bence varoş değil. <laughs> Buradan gösteriyorum. Baktığınızda bu parça bence bizimle kalır. Bu tarz kemerler bence sadece aksesuar olması için elbiselerin üstüne de takılabilir diye düşünüyorum. Çünkü bak şöyle bir yapısı var. Yani hemen gösteriyorum. Böyle taktığında <laughs> aa, ceketlerin üstüne bile olur. Bence bu parça kalsın, ne dersin? Gitsin mi kalsın mı? Ben oyumu <laughs> buradan yana kullanıyorum. Bu arada şundan bahsedelim. Bakalım fiyatı kaçmış.
Yazmıyor. Aa, vallahi yazmıyor. İnternetten alışveriş ben hiç yapmıyordum. Hep işte gideyim, mağazada deneyeyim diyenlerdenim. Çünkü biraz zor bir vücudum var. Hep söylüyorum size işte belim ince, ne bileyim omuzlarım dar değil ama işte e, ama kalçam geniş olduğu için denemem lazım yani. Hepsi uymuyor. Birazcık Zara'cıyım. Ama Zara artık kendini bir Gucci sanıyor. E böyle olduktan sonra eskiden gerçekten gidip böyle on parça alıp çıkarken şimdi ancak böyle bir <laughs> belki iki parça falan alıp çıkıyorsun. E şimdi burayı görseniz internetten gerçekten nereden baksanız on parçayı böyle aldım diyelim. Aslında ucuza aldığımızı sanıyoruz. Hayır, eski Zara fiyatları şimdiden internet fiyatı oldu. Aslında ucuz değil ama her şey arttığı için internet ucuz görünmeye başladı. Yani yine bizim algılarımızla oynuyorlar. Sen ne düşünüyorsun? Bu arada devamı geliyor. Şimdi bir sonraki videoda ne izleyeceksin? Eğer ki sonuna kadar beklediysen bunun haberini almış olacaksın. Ben yazları hep büstiyer giyerim ve çeşit çeşit büstiyer aldım. Bakalım beğenecek misiniz? Bir sonraki videoda buluşuruz. Like'a basmayı unutma. Katılcıları görüyorum ve sizi gerçekten çok seviyorum. <laughs> Hala abone değilsen e, abone ol. Belli ki birlikteyiz.